Dostlar, zor günlerden geçiyoruz. Zor günlerde geçerken zor zamanda konuşanlardan olmak da bizim aynı zamanda hem şansımız hem şanssızlığımız. Nedir şanssızlığımız? Efendim, medyada olmamız hasebiyle menfaati bozulanlar, fincancı katırlarını ürkütenleri yaptığımız ifşalar. Yani bu şu anlamda aklınıza sakın gelmesin. Ya vay be, ne kadar önemli bir adam yorumlar yapıyor falan. Bu öyle bir şey değil. Şu anda Türkiye küllerinden yeniden doğuyor. Varlık yokluk mücadelesinin sonucunda geçmişte yediğimiz dayaklardan ötürü Türkiye yeniden ayağa kalkıyor. Kalkarken ister istemez fincancı katırlarını ürkütüyor. Biz de medya olarak çok önemli bir iş yapıyoruz. Ya hainlerle kucak kucağa olacağız, el ele vereceğiz. Türkiye'de bazılarının yaptığı gibi, ya da bu memleketi biz sokakta bulmadık. Çanakkale'de, Filistin'de, Yemen'de, Kafkaslar'da milyonlarca şehidimiz var. Bunların vebali bizim omuzlarımızda deyip hem yardan hem serden geçeceğiz. Çok önemli bunlar. Şimdi eskiden Casus Lawrence varmış. Mata Hari varmış. Yani böyle bunlar dünyaca büyük casuslar. Efendim şimdi artık buna lüzum kalmadı. Casusların önemli bir kısmını milletlerin kendi içinden seçiyorlar. Adı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Merdan. Milletlerin kendi içinden seçiyorlar. Ne yapıyorlar? Sizi bir think tank kuruluşunun başına getiriyorlar. Veya Alman patentli bir vakfın Türkiye temsilcisi yapıyorlar. Siz de onlara hizmet ediyorsunuz. Farkında olarak ya da olmayarak. Sonuçta değişmiyor. Farkında olmadan yaparsanız çok ucuza çalışıyorsunuz. Bir aylığa çalışıyorsunuz. Farkında olarak çalışırsanız bedeliniz yükseliyor. Efendim bir Erhan Göksel vardı mesela, hatırlar mısınız bilmiyorum. Amerika'daki think tank kuruluşlarına raporlar yazıyor.
Erhan Göksel Amerika'da bir otel odasında ölü bulundu. Yıllar önce. Erhan Göksel diyor ki ilk önce benim yazdığım raporları ciddiye almadılar. Rusya ile ilgili yazdığım raporları ciddiye almadılar. Sonra Rusya'da benim dediklerim çıktıktan sonra benim kıymetim ve fiyatım arttı diyor. Tuhaftır. O yıllar sonra Amerika'da bir otel odasında ölü bulunan, sır bir şekilde ölen Erhan Göksel, Türkiye'de resmi yollardan bir de para alıyor. Öyle kaçak göçek falan da değil. Efendim bu arkadaş vergi rekortmeni oldu. Kağıt parçası şöyle, hatta şimdi kağıt da ortadan kalktı. Yazıyorsunuz, tuşa basıyorsunuz, raporunuz Amerika'da. Vergi rekortmeni oldu bu arkadaş. Demek ki verdiğiniz bilgiler bu kadar önemli. Sizin bilgileriniz üzerine, verdiğiniz bilgiler üzerine Amerika bir politika belirliyor. Çünkü bir <clears throat> Amerikalı hiçbir zaman bir Türk kadar, bir Kürt kadar, bir Arap kadar bu milletin girdisini çıktısını bilmez. Bu milleti en iyi bilenin bilgisiyle vuruyorlar. Fethullah Gülen denen iblis de bu şeytan üçgeninin bir parçası olmadı mı Türkiye'de? <coughs> Şimdi Amerika onu babasının hayrına mı 400 dönüm büyük bir çiftlikte barındırıyor? Yediği önünde, yemediği arkasında. Efendim, Türkiye'de Amerika'nın şimdi Orta Doğu coğrafyasında ve Türkiye'de tasmalı köpekleri var. Orta Doğu coğrafyasındaki Arap şeyhleri, kralları, prensleri Amerika'nın gönüllü hizmetkarı. 850 milyar dolar Suudi Arabistan petrol parası götürüp Amerikan bankalarına yatırmış. Amerika bu para nasıl olsa bizim de demiyor. Diyor ki Amerika'da 200 tane Yahudi silah fabrikatörü var. Onların silahlarını da bir taraftan fabrika üretimi yapıyor. Satılması lazım. Diyor ki <clears throat> 300 milyar dolarlık bu sene silah siparişi vereceksin. Ya Kabe'ye kim saldırmaya cesaret edebilir? Suudi Arabistan'ın nasıl bir düşmanı var? Kabe'ye kim saldırabilir?
Yani şimdi bir Türkiye'nin Yunanistan, Bulgaristan, Rusya, yani şimdi dost görünsek de bir sürü ülkeler var. Altta İsrail var. Silah almasından daha tabii bir şey olamaz. Almasından ya da üretmesinden. Ama Suudi Arabistan böyle bir şeye ihtiyacı yok. Adam 300 milyar dolarlık, 850 milyar doların 300 milyar doları silah aldım diyor. Hesabı Yahudi silah fabrikatörlerinin hesabına geçiriyor. Şimdi fakat bu arada hesap dışı işler çıktı. Türkiye'de Allah'ın ikramı bir adam geldi. Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam geldi. Ondan önce Erbakan diye bir adam geldi. Bugün en güçlü olduğumuz savunma sanayi tesislerinin geliştirilmesinde altyapıyı yapan Aselsan Erbakan zamanında kuruldu. Ve Allah'a binlerce şükürler olsun, Erdoğan'ın, Erbakan'ın yarım bıraktığı, yapamadığı, ömrü vefa etmediği işleri Recep Tayyip Erdoğan tamamladı. Hem de artık bir noktadan sonra kar topu hızla büyümeye başlıyor. Şimdi Amerika'nın Recep Tayyip Erdoğan'a düşman olmasını anlıyorum. Ben de Amerika Başkanı Joe Biden'ın yerinde olsam ya da İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yerinde olsam ben de Erdoğan'a düşman olurdum. Ya adamların şah damarını kesiyor. Türkiye sadece kendisiyle de kalmıyor. Şu anda bak Polonya Cumhurbaşkanı burada, onlara da SİHA'ları satıyoruz. Silahsız, silahlı, insansız hava aracı satıyoruz. Ukrayna'ya sattık, Romanya'ya satıyorsun, Pakistan'a satıyorsun. Adam bundan rahatsız. Diyor ki ya arkadaş bu adam bizim sömürü, hortumlarımızı bir bir kesiyor. Ne yapalım? O zaman bu adamı indirmek için her yol caiz. Biden diyor ya, onun düşmanı olan herkesle birlikte olacağız diyor. Onu indireceğiz. Başka yolu yok. Kafirliğin boyutuna bak ya. Ama bir de kafirliğin samimiyetine de bak. Açıkça söylüyor adam bunu. Yani burada Erdoğan'a bir de şu mesajı veriyor. Ya sen Türkiye'yi çok fazla büyüttün. Bizim işimizi bozuyorsun arkadaş. Ya bir yerde dur ya biz seni bir şekilde durduracağız. Karşıdaki adam da laf anlamıyor ki. Biz bu işe kefenimizi giyip çıktık diyor.
Yemin ediyorum eğer namuslu bir CHP'li olsaydım, namuslu bir CHP'li olsaydım, oyumu geçici olarak Erdoğan'a verirdim. Memleketini seviyor idiysen. Ama kardeşim, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir torna tezgahı kurmuş ki o tornaya girip çıkan adam mutlaka çapaklı çıkıyor. Sağlam çıkmıyor hiç. Mutlaka çapaklı çıkıyor. Yahu Allah'tan korkun. Erdoğan'ın getirdiği yüksek hızlı treni benden iyi kullanıyorsunuz. Onun getirdiği uçaklarla Türkiye'nin her yerine günde 2-3 sefer yapıyorsunuz. Marmaray'ı benden iyi siz kullanıyorsunuz. Kadıköy'e gidip geliyorsunuz her gün. Üsküdar'a gidip geliyorsunuz her gün. Ulan kitapsızlar. Bu nasıl bir düşmanlık böyle? Elinizden gelse Erdoğan'ı bir kaşık kanda boğacaksınız. Ve şu anda yeni politika Erdoğan'a saldırıyı Meral Akşener düzeyinde tuttular. Amerika'dan Biden kulağına sufle etti. Netanyahu'ya benzet. Netanyahu da bizim adamımız ama sen benzet, Türkiye'de bir etki yapar dedi. Kalktı Recep Tayyip Erdoğan gibi Netanyahu'nun can düşmanı bir adamı Erdoğan'ı ona benzetiyor. Yani akılla mantıkla izahı olmayan bir şey. Ardından ne yaptılar şimdi? Bir çete reisini yanlarına aldılar. Ona boyuna video kaset doldurtturuyorlar. Erdoğan'a akıl almaz hakaretler, küfürler. Yani aklı başında olmadan sen kokaini çektin mi istediğin gibi konuş. Ya sen Bayırbucak Türkmenleri başarısına bana borçlu diye iftihar eden bir adamdın. Ne oldu? Ne oldu? Oraya kadar mıydı her şey? <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti <coughs> kökü 1000 yıla dayanan bir devlet. Bunu senin yanına kimse bırakmaz. Yani Amerika'yı arkama aldım, bundan sonra rahat ederim zannetme.
Bu yanlıştan bir an önce dön. Böyle abuk subuk kasetler doldurarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bak şimdi Erdoğan'a da ses çıkarmıyor. Abi diyor, abi. Erdoğan'a ses çıkarmıyor. Soylu. Çünkü birer birer, hani erkekseniz birer birer gelin lafı var ya, birer birer önce Soylu'dan başlayacaklar. Çünkü Soylu Erdoğan'ın en güçlü silahlarından birisi. Çok başarılı bir İçişleri Bakanı. Terörün belini kırıyor. Onu temizleyelim. Ondan sonra yavaş yavaş Erdoğan hakkında da bir kaset doldururuz. Dostlar, çok zor günlerden geçiyoruz. Ama hepimizin vicdanını, aklını, izanını önüne koyup samimiyetle düşünmesi lazım. Hiç kimsenin Amerika'nın tasmalı köpekliğine soyunmaması lazım. Bu devlet, bu millet bunları affetmez, yazar bir kenara ve bir gün bunun hesabını sorar. Bunu içerideki ve dışarıdaki, sadece bizim içimizdeki değil, dışımızdaki Arap krallarına, Arap şeyhlerine de Mısır'dan başlayarak hepsine sesleniyorum. Amerika'nın tasmalı köpekliğini bırakın. Alttan yükselen yeni bir İslam anlayışı geliyor. Dünyanın şefkate, merhamete ve güçlü bir devlete ihtiyacı var. Bu devlet Türkiye, Osmanlı Allah'ın izniyle kalktığı yerden, yiğit kalktığı yerden yeniden yükselecek. Hepinize hayırlı günler efendim.